Evet Muhammed, bugün bizlere ne vaat ediyorsun? Bu videoyu neden açtık?
Sizlere R25 vaat ediyorum. <laughs> Hediye ediyoruz diyecektim ama Berk buna müsaade etmez.
Konuş artık.
Evet, devam.
Oğlum kameranın karşısına çıkınca ben baga geliyorum böyle, donuyorum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ben Dnz Motovlog. Gözlerime birazcık ışık geldiği için kör oluyor olabilirim. Şimdi neden 5 aydır yokum? Çünkü güzel bir garaj kurduk kendimize. Arkadaşlarımızın, dostlarımızın akşam geldiği, güzel güzel oturup sohbet, muhabbet ettiğimiz bir garaj kurdum. Dnz Motogaraj. <laughs> Hayırlı olsun da hepimize. 5 aydır ne Instagram'a içerik üretebiliyorum ne de YouTube'a içerik üretebiliyorum. Konuşabilirsem daha güzel olacak bence video ama. Şimdi arkadaşlar baktım ki yıkama konusunda gerçekten ülkemiz İstanbul çok kötü durumda. Konuşabilirsem çok daha güzel <laughs> şeyler olacak ama.
Kesinlikle katılıyorum bu arada.
Ama birazcık daha doğaçlama yapmam <coughs> lazım. O yüzden hani video ne kadar doğal olursa o kadar daha güzel olacak.
Evet.
Ben size buraya R25'in teknik
Kanka seninki geliyor. Ne yapacağım lan? Doğal davran.
özelliklerini <laughs> anlatmaya <laughs> kardeşim seninki geçiyor. Neden böyle bir işletme kurdum? Neden böyle bir hizmet sektörüne girdim? Çünkü şöyle, yıkama fiyatları gerçekten çok yüksek. Diğer markaları bahsetmek istemiyorum. Onlar da artık markalaşmış bir kesim. Onların ellerine sağlık. Gerçekten güzel yıkıyorlar. Sıkıntı yok. Ben de dedim ki hani ne yapsam ne yapsam, mesleğimi bıraktım. Normalde inşaat teknikeriydim. Ben birazcık titizimdir. Hani 46 binde olan motorun bile her zaman tertemiz ve hiçbir şekilde onun 46 binde olduğunu anlamazsınız. Her neyse arkadaşlar. Şimdi gelelim olayın asıl konusuna. Elimizde şu anda bir tane R25 var. R25 normalde siyah renkli olması gerekiyor. Bunun orijinal rengi siyah. 23 model bir tane R25'imiz var. R25'e neler yapacağız? Gördüğünüz gibi zaten leş gibi. Çizikleri var. Ondan sonra tank petlerini sökeceğiz. Ondan sonra zincirini temizleyeceğiz. Zinciri bu arada normalde gold. Ama bakalım hangi renge dönmüş. Biraz gri, bir kısmı siyah. İşte çamurlar birikmiş. Yani sadece oturduğumuz yer temiz, bir de bacak koyduğumuz yerler temiz. Onun dışında motorun temiz kalan bir yeri yok. Aslında biz bunu bilerek kirlettik. Çünkü gördüğünüz gibi buralarda gördüğünüz gibi zaten hani aşırı derecede çok çiziği var. Hani pasta cila yapacağız. Ondan sonra seramik uygulaması yapacağız. Ondan sonra jantlarımızı da temizleyeceğiz. Zincir dişli temizliği de yapacağız. Sağ tarafı çok görmenize gerek yok. Sağ tarafta birazcık kazası var. Bir dakika, şunu bir elimize verdiler bir ara. Gördüğünüz gibi. Onlar düzeltilecek. Plakayı çekmeye gerek yok. Plaka deşifre olmasın. <laughs> Öyle arkadaşlar. Buradaki asıl amaç aslında şimdi bu motorun zinciri yaklaşık olarak 8000 kilometrede falan ama durumuna bakılırsa hani çok 8000'de gibi durmuyor çünkü artık o-ringleri kırılma yapmış. Hani artık dışarılı falan çıkmış yani. O yüzden çok fazla gördüğünüz gibi zaten paslı. Aslında gold rengi, bakın arkada bilmiyorum kamerada çeker mi ama rengi gold normalde. Baştan yaratmaya geldik şimdi yani. Her yeri böyle dağınık. Aslında kirleten bendim arkadaşlar. Sahibi değil. <laughs> Bunu sileriz orada. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık 5 aydır video atmıyorum. Ama bu video bizim başlangıcımız olacak. Önümüzdeki süreçlerde de misafirlerimiz olacak. Burada güzel sohbetler olacak. YouTube'da canlı yayın yapacağız. Kick'te canlı yayın yapacağız. Bu tarz videolara artık başlayacağız. Hazır kış sezonu zaten. Hani çok fazla piyasa olmayacak. Ama güzel sohbet, güzel anılar, insanlar başına gelen dertleri anlatacak. YouTube'da bizi bekleyin. Yeni bir şey geliyor. Hani böyle <laughs> içerik üreticiler geliyor yani. Hani biz de onlardan birisi olacağız. O yüzden <clears throat> bu videoya R25 ile birlikte başlıyoruz. <laughs> Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi detaylı yıkamasına başlıyoruz R25'in. Ondan sonra bir kil temizliği, ondan sonra demir tozu temizliğini yapıp pasta cilasına başlayacağız. Böyle kirli. Ama ilk başlarda tabii ki de pasta cila yapılacak yerleri temizleyeceğiz. En sonunda detaylı yıkamasına gireceğiz. Durum bu şekilde. Pardon hanımefendi, ne çekiyorsunuz acaba? <laughs> Demeyeceğim, gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi plastikleri kapattık. Hepsini mat yerlere bu arada hiçbir şekilde pasta cila vurulmuyor arkadaşlar. Bak bunu bilgisini en baştan vereyim. Normalde R25'in bu parçası,
Bak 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 bak.
bu parçası Mat olduğu için mata pasta cila vurulmaz arkadaşlar. Zaten pasta cilanın mantığı parlatmaktır. Mat zaten mat. Hani parlak değil. <laughs>
Ya bunu sormaya gerek yok yani. Bu sınır zeka zaten bu herif. Sınır zeka. Ya sınır zeka kaşık tutabilir, tuvaletini söyleyebilir bu.
<laughs> Geri zekandan yakın ya.
O yüzden yani Instagram'da en çok nasıl?
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın lütfen.
Mat zaten mat boya arkadaşlar. Pasta cila sadece parlak boya yapılır. Mata da sadece seramik uygulamamız var. O da birazcık tuzlu olduğu için çok fazla tercih edilmiyor yani. O yüzden de çok yapılmıyor. Genellikle X-Max'çiler istiyor mat. Onlar da çok fazla zarar görüyor çünkü. Her neyse gördüğünüz gibi şimdi motorun plastik aksamlarına gel bak nasıl kapatmışız, görüyor musun? Bazıları yapmıyor. Bunlar hep mesela gelecek, mesela keçe buraya değdiği gibi buraya da gelecek, buraya da parlatacak. Biz bunu istemiyoruz. Veyahut da buraya gelmesini istemiyoruz. Yani biz buraya attığımız zaman buraya gelecek. Yani o yüzden plastikleri her yerini kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi rahat rahat, keyifli keyifli müziğimizi aça aça pastacılığımıza başlayabiliriz. Çok kısık bir şekilde makineyi açtık. Şu an pastamızı attık. Pastayı komple bir yayıyoruz üstüne.
Evet, devam ediyor muyuz video?
5 dakika sonra gelsene. 5 dakika sonra çek. <laughs> Arkadaşlar kapattık plastikleri. Şimdi birinci kata başlayacağız. Şimdi bunu sadece böyle ufak bir demo olsun diye göstereceğim. Hemen pastacılığa bezimizi de alalım. Daha tabii ki de bitmedi. Bu kadar kısa sürede sadece kafayı bitiremeyiz tabii ki de. Daha bir kat daha atacağız kalın. Ondan sonra şimdi muhtemelen kamerada ışık çok yetersiz. Şimdi ben büyük bir tane ışık getireceğim. Işığımızı göstereyim size. Bakın arkadaşlar, sizler için özel ışık aldım. Bakın, bu değil, pardon. Çok özür dilerim. Heh, şimdi çok fazla baskı uygulamadan yaptım. Çünkü şöyle bir detay var. Arkadaşlar motosiklet parçaları plastik. Arabalar gibi metal değil. Alüminyum değil. Gördüğünüz gibi zaten çoğu çiziyi aldık. Boyayı her zaman ısıtarak devam ediyoruz. Devri her zaman yüksek tutuyoruz. Kör oldum ama ya. Ama kör.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Göremiyorum. Hani bu ışığı normalde zaten şey yapmıyorum. Ben görüyorum ama kamerada zaten yukarıda ışığımız var yeterince. Şimdi arkadaşlar depoya geldi sıra. Şimdi buradaki değişimi de göreceğiz. Şimdi plastikleri neden maskelediğimizi gel hayatım böyle. Şimdi sadece keçenin dönme tarafıyla sadece şuraya temasını izleyin. Plastikleri kapatmamızın sebebi tamamen pastanın keçeyle birlikte plastiği işlemiş olması. Eğer kapatmazsak yani yıkamayla herhangi bir şekilde geçmiyor zaten. Yani bakın şimdi sadece şunun şuraya temasını izleyin. Neden maskeleme yaptığımızı görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen hani şu araya girmem için buraya da değmesi gerekiyor. O yüzden maskeleme yapıyoruz. Şimdi bitirip tekrardan kayıt alacağız. Çünkü uzun süren bir işlem. Hani 5 dakika vurayım biteyim işlemi yok. O yüzden yavaştan sonra. <laughs> Şimdi farkı size gösterelim. Daha ilk kattayız arkadaşlar bu arada. Daha bunun... Bu arada şunlar mesela. Şimdi bunlar önceki çizikler mesela. Ne kadar şey oldu. Hani bak güneşte o kadar kalmış ki motor. Hep buraları güneşten çatlamış. Bak bu kalın çizikler bilmiyorum kamerada çıkıyor mu? Ama bunlar arkadaşlar bunlar pasta cilayla gidecek şeyler değil. Bunlar bilginiz olsun. Evet arkadaşlar ikinci kat pastaya geldik. Şimdi ne olacağız?
Nereden çıkıyor? Aa! Kalbim.
Altıma sıçtım. Niye? Buradan gördüm seni.
Kapının sesini duymadın mı?
Hayır.
Motorun sesini?
Yok. Bundan duyamıyorum ki.
Gel o zaman öpeyim.
Evet, misafirlerimizi böyle karşılıyoruz.
Yerde.
Bir de
Şimdi son kata geldik ama sadece kafa granajını bitirdik. Deponun ilk katını bitirdik. İkinci katı daha atmadık depoya. Daha diğer kısımları da var. Onları da yapacağız. Çamurluğumuzu söktük. Ona ayrı yapacağız çünkü makine girmiyor oraya. Neyse şimdi son kata atacağım depoya. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Baka uyku var ya.
Şimdi sonuca bakacağız. Valla kullandığınız bez çok önemli. Pasta bezi olması lazım. Arkadaşlar kullandığınız bez de çok önemli. Sadece pasta silmeye özen gösterin. Şimdi üzerinde benek benek izler olacaktır. Bunlar pastanın yağı. Bunları o yüzden güzel silmeniz gerekiyor. Yani çok da konuşamıyorum gece. Çok saat geç oldu. Yorulduk. Sadece kapıyı bitirebildik. Gördüğünüz gibi artık simleri de görmeye başladık. Devamını video olarak çekmeyeceğim. Sadece finish olarak çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Buradayım ben, görmüyor musun? <laughs> Arkadaşlar son katımız buydu. Bunun üzerinden belki bir kat daha geçerim diye düşünüyorum ama geçmeyebilirim de, ayna gibi olmuşuz. Sonucumuz bu şekilde. Geri kalan kısımlar da aynı şekilde olacak. Buraları da göstereyim şimdiden. Bayağı solmuş bir boyamız var zaten. Buranın daha bir katı bitti. Buranın daha devamı var. Önceden gelen tabi boya çatlaklarımız da var. Şurada bir takpet altında bir ufaktan bir boya yanığı var. O da ilgili bunlar öncesinde olan. Bu mesela yan tarafın ilk katı.
Detayları da en son detay çekiminde hepsini göstereceğim zaten. Daha da nasılsınız? Ben çok yoruldum. <laughs> Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama telefon kuzenimle birlikte maalesef gitti. Birazcık daha bağıra bağıra konuşacağım. Ama gece saat 1.30 olduğu için çok fazla bağıramıyorum. Neyse arkadaşlar, R25 bitti. 1,5 gün kadar sürdü. Sebebini söylüyorum. Çok uğraştırıyor. Siyah renk çok daha zor. Çok daha fazla kılcal çiziklerle falan uğraşıyoruz. Ama tam böyle verimini aldık. Zaten detayları ben anlatmadan önce izleyeceksiniz. Neler yaptık? İlk başta tabii ki de pasta cila yapacağımız yerlerin kil temizliğini yaptık. Ondan sonra güzel bir yıkamasını yaptık. Ondan sonra birinci kat pastamızı yaptık. İkinci kat pastamızı yaptık. Toplam 3 kat pasta cila uygulamamız oldu. Ayrıyeten zincirini temizledik. Zaten şu anda o bölüme, yani ben anlatırken aslında detayları zaten video olarak koyacağım ben size. Depo çok zorladı. Deponun zorlamasının sebebi de tamamen güneş yanıklarının çok fazla olması ve siyah boya güneş çok fazla çekiyor ve boya çatlağı çok fazla oluyor. O yüzden siyah rengin her zaman bakımı zor olmuştur. Deponun çevresinde çok fazla çatlak var, boya çatlağı var ve bu motor 2023 model, çok fazla dışarıda kalmış. Biz elimizden geldiğince yaptık. Zaten bazı değişecek parçaları var. O parçaları tabii ki de ellemedik ama o parçaların üstündeki bağlantılı olan yerlerde biz yine de işimiz düzgün olsun diye pasta cilamızı uyguladık. Yıkamasını da yaptık. Sol taraftaki granaj değişecek zaten. Altındaki parça kırık, o da değişeceği için o da geldikten sonra onun pasta cila uygulaması tekrardan yapacağız. Çünkü sıfır parça da gelse her türlü kılcal çizik üzerinde oluyor zaten. Ondan sonra camımıza pasta cila yaptık ama zımparalı pasta cila yapmadığımız için çok fazla bir etkisi olmadı. O yüzeysel çiziklerimiz hala var ama eskisinden daha iyi tabii ki de. Ayrıyeten bu motorların üzerine aslında Yamaha stickerları geliyor ama bir önceki sahibi bunları söktüğü için altında izleri kalmış, yapışkan izleri kalmış. Depo üstünde yapışkanlarımız vardı, onları söktük, yapışkan sökücümüzü de söktük, çıkardık. Üzerinde hala tabii ki de güneş yanığı olduğu için altındaki aslında en temiz bölge aslında sticker'ın altıydı. Sticker'ın altında da pasta cila yaptığımızda asıl rengi zaten sticker'ın altındaki pasta cilada gördük. İzlerimiz hala var ama yapacak bir şey yok. Güneş yanığı olduğu için hani boya vurmak istemiyoruz tabii ki de herhangi bir motora. Öyle arkadaşlar, değişini siz zaten görüyorsunuz. Ücretlere gelelim. İnsanlar, yani diğer işletmeler çok fazla yüksek rakam çekiyor. Bunu tamamen işçiliğe bağlıyorlar. Çünkü yanında, ya onlara da hak veriyorum çünkü yanında eleman çalıştırıyorlar. Ben eleman çalıştırmıyorum. Ben tek başıma yapıyorum. Tek başıma yapmaya çalışıyorum. O yüzden Kendi işçiliğimden birazcık daha kırabiliyorum ama 1,5 günde gece 3'e 4'e kadar falan bunun pasta cilasıyla uğraştık ve hani güzel bir sonuç aldık. Hani umduğumdan daha güzel oldu diyebilirim yani. Gelelim fiyatlarımıza arkadaşlar. Başka yere giderseniz muhtemelen size, çünkü granaj söktü taktı, ön çamurluğu biz de söktük. Biz de çıkartarak yaptık. Hani en dip köşesine kadar yapılabilecek bütün her şeyin detayını temizledik. Her şeyini yaptık. Gelelim fiyatı. Çok heyecanlı bekliyorsunuz biliyorum ama fiyatlar bana göre birazcık düşük. Ama tabii ki de size göre çok yüksek olacaktır. Çünkü hani kalkıp da 10 bin lira, 20 bin lira fiyat çeken insanlara nazaran benim fiyatım size daha düşük gelecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunun sadece pasta cila, detaylı yıkama, zincir bakımıdır, yağlanmasıdır sadece 6.000 lira tuttu. Bence piyasaya göre 1,5 günde yapılan işlemlere göre bence normal bir fiyat. Çünkü komple kapatıyorum ve sadece bu motorla uğraşıyorum. Ve süreç şöyle: birinci kat pastayı attıktan sonra motorun boyasının soğuması gerekiyor. Ama bazı işletmeler diyeyim, yani daha doğrusu duyulan değil de duyulmayan işletmeler bunu yapmıyorlar. Aslında boyanın dinlenmesi lazım. Çünkü düşük devirden yüksek devire doğru pasta yaptığımız için, ısta ısta yaptığımız için pasta ikinci katta yanma olasılığı çok daha yüksek. O yüzden birazcık daha boyayı soğuyarak, yani dinlendire dinlendire pasta cila yaparsak daha fazla verim alırız. O yüzden birazcık uzun sürüyor. Ama ben çok yerde gördüm. 20 dakikaya, 25 dakikaya pasta yapan insanlar var. 2000 liraya, 3000 liraya hiç gerek yok. Yani gidiyorsunuz, veriyorsunuz parayı, ya 20 dakikalıktan 30 dakikalıktan işte pasta ciladan ne olur diye bir beklentiniz var. Ama arkadaşlar paranıza gerçekten yazık. Hani verim alamadığınız bir şey 2000 lira belki çok büyük bir para değil. Hani artık 100 liraya 200 liraya artık bir şey alamıyoruz ama yani verdiğiniz paranın peşine düşmüyorsunuz. O 2000 liraya verdiğinizde 2000 lira sizden çıktığında ya motorun parlak olsun diyorsunuz. Veriyorsunuz ve o olay orada kapanıyor. Hani gidip adama şikayet dahi etmiyorsunuz zaten. Her neyse, ben hiçbir şekilde şikayet gelse dahi ben o işi tekrardan baştan yapabilecek potansiyeldeyim. Çünkü ve işi yapan da benim zaten. Hani hiçbir zaman buradan mutsuz hiçbir müşterim çıkmadı. Allah'a çok şükür diyorum. Bu konulara da çok fazla girmek istemiyorum. Diğer işletmeleri tabii ki de kötülemek istemiyorum. Onlar da tabii ki de ellerinden geldiğince, hani adam diyor ki sonuçta 2000 lira para vermiş. 2000 lira para vermiş. Hani daha ne kadar yapabilir diye, yani daha ne yapabilirim diye diyor diye düşünüyor. Aslında öyle değil yani, 2000 lira da 2000 lira yani sonuçta. Tamam, burada malzeme parasıdır, kullandığımız keçedir, süngerlerdir, ondan sonra kullandığımız makina, onların parasını görünce 2000 lira düşük bir bütçe gibi gözüküyor ama yapılan işe karşı düşük bir yani Düşük bir para. Bir kat kalın pasta atınca da bu parlaklığı elde edebiliyorsun ama yani demem o ki paranızın değerini bilin. Bırakın 4000 lira daha fazla verin ama iş düzgün olsun. Çünkü ilk katta aldığınız parlaklığı ikinci katta da alabiliyorsunuz, üçüncü katta da alabiliyorsunuz. Bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi seramik kalitesi diye bir kavram var. Şimdi 1 yıllık seramik var, 2 yıllık seramik var, 3 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık sanki PPF yapıyorlar motora. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, buna şimdi ben IGL'nin Quartz'ın seramiğini uygulayacağım. Şöyle bir durum var. Arkadaşlar seramiği siz kullandığınıza göre değişir. Bu motora bez vurmakta, fırça vurmakta, kullandığınız sünger, kullandığınız bez, kullandığınız köpük bile seramiğin üzerinde kalıp kalmamasının süresini etkiliyor. Ki her kim ne çıkarsa çıksın, istediğiniz kadar yıkamacı çıksın. Arkadaşlar gidiyor. Ben bunu deneyip kendim test ettim. Çünkü neden? Ben kendi motorumda seramik vardı. Seramik olduğunda hep aynı süngerle değil de farklı, biraz daha sert. Yani aslında gidip benzinlikten alabileceğiniz süngerlerle yıkadım ve denedim. Arkadaşlar üzerinde bir yıl kalabilecek bir seramiği siz sadece 3 yıkamada 5 yıkamada götürebiliyorsunuz. O yüzden yani ya 5 yıllık seramik yaptırdığında şu oldu da bu oldu da arkadaşlar seramiğin mantığı şudur. Seramiği sürerseniz sıvıdır. Üzerine 5 saniye, 10 saniye, 20 saniye beklersiniz. Onu silerseniz o orada kürlenmeye başlar. Kürlendikten sonra da üzerine sert bir katman oluşturur. Şöyle düşünün. Şeker elmayı düşünün. Şeker elmanın üzerinde şeker vardır. Siz onu ıslattığınız sürece o erir üzerinde. Seramik de aynı mantıktır arkadaşlar. Seramikte ne kadar çok su değer, fırça değer, bez değer, ondan sonra da onun ömrü yavaş yavaş kısalır. Aslında cam gibi şeydir. Şöyle yapar, yani onun da aslında bir deneyini yapacağım ama o birazcık masraflı bir deney olur. Beze az bir şey seramik damlatın, bekleyin, orada cam gibi böyle ufalanır. O camın zaten seramik bezi dediğimiz seramik bezi bir kere kullanılır. O artık çöp olur. Herhangi bir motora sürtemezsiniz. Bu sefer motor çizmeye başlar. Veyahut da herhangi bir kullandığınız cam yüzeyleri böyle kaygan zeminlerde çizme yapar. Onun da deneyini bu video izlenirse, bu videoya beğeni gelirse, yorum gelirse, ikinci ışığım da gitti. <laughs> İkisinin de şarjı bitti. Neyse, gerek yok. Eğer bu video izlenir, eğer güzel yorumlar, eğer güzel beğeniler gelirse sizlerin desteğiyle de bu önümüzdeki olan işte yıkamadır, zincir bakımıdır, ıvır zıvır her şeyi çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Buraya kadar izlediyseniz şunu da söyleyeyim. Bu videoyu izlediyseniz eğer, dükkanım İstanbul Esenyurt'ta Beylikdüzü Cumhuriyet Durağı'nın aşağısında Esenyurt tarafında Dnz Motogaraj. Google Maps'ten de aratabilirsiniz. Bu videoyu izleyip beğenen, yorum yapan herkese %10
Evet.
%20 yıkama indirimi yapacağım. Ama tabii ki de bu videoyu sonuna kadar izleyip şu ana kadar gelen insanlara yapacağım. Bu da sürpriz. Bunu da açıklamaya yazacağım ama sonunda sürpriz var diye. Bu videoyu sadece ama bu videoyu izleyen herkese %20 indirimim var. Bunu da söylemiş oldum. Neyse, kendinize iyi bakın. Temiz motor kullanın. Ben şimdi bunu kıyamıyorum çıkarmaya. İki gün falan oldu, videosunu çekecektim, çekemedik. Ama yarın çıkaracağım, süreceğim. Parıl parıl dolaşacağım ortalıkta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum size.